YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere acil misafiriniz geldiğinde çok lezzetli, çok pratik, harika bir ana yemek tarifim olacak. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Bu arada tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin beni nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Hazırlayacağım ana yemek toplamında 6 kişiliktir. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hem çok lezzetli hem de çok pratik olan bu yemeği eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Bunun için 1 kilogram kadar patlıcanı alacalı olacak şekilde soyuyorum. Benim acil misafirim geldiğinde hep yaptığım yemektir. Genelde misafirlerim de çok beğenir. Sizler için de detaylı bir şekilde paylaşmak istedim. Patlıcanları istediğiniz boyutta, istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ama bu yemeğe en çok yakışan kısmıyla ben sizlere göstermek istiyorum. Alaca soyduktan sonra patlıcanları ikiye böleceğim ve uzunlamasına olarak parmak gibi doğrayacağım, keseceğim arkadaşlar. Daha önce de belirttiğim gibi dilediğiniz şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ve ikiye bölüyorum burada ilk etapta. Bu ikiye böldüğüm parçaları da tekrardan ortadan ikiye bölerek parmak gibi olacak şekilde patlıcanlarımı hazırlıyorum. Dilerseniz bu patlıcanları direkt pişirebilirsiniz ama ben biraz da acı suyunun gitmesini istediğim için patlıcanları bir 15-20 dakika kadar da tuzlu suyun içerisinde bekleteceğim. Eğer vaktiniz varsa biraz daha bekletirseniz patlıcanlar tamamen acı suyunu salacaktır. Videomu daha kısa tutabilmek adına diğer malzemeleri de önceden doğramıştım. Daha önce de belirttiğim gibi kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Ve bu aşamada normal musluk suyu ekliyorum. Su tamamen üzerine çıkana kadar suyunu ekliyorum ve üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzunu ekleyip üzerine bir tabak kapatarak patlıcanların dibe çökmesini sağlıyorum. Burası önemli bir ayrıntı, kesinlikle atlamayalım. Şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine kapağını kapatıyorum.
Bir yandan ocaktaki kıymayı da kontrol ediyorum. Tamamen rengi döndükten sonra üzerine ince ince doğradığım soğanları ekliyorum. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomu, tarifimi bu kısmına kadar izlediyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmında küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşünceleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve gördüğünüz gibi bu aşamada soğanlar da suyunu saldı. Oldukça yumuşadı. Üzerine tekrardan kapya biber ve yeşil sivri biber kullanıyorum. Onları da önceden hazır etmiştim. İnce ince doğramıştım. Biberlerin çok fazla ölmesini istemiyorum. O yüzden en son onları ekledim. Çünkü fırında da pişeceği için çok fazla ölmesine gerek yok. Bu aşamada üzerine bir miktar tamamen göz kararı zeytinyağı ekliyorum. Yağ miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve patlıcanları da bu aşamada kontrol ediyorum. Hatta suyunu şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın suyun rengi ne kadar bulanmış, acı suyunu tamamen salmış. Vaktiniz varsa bir yarım saat daha bekletirseniz tamamen acı suyunu salacaktır. Akan suyun altını bir güzel yıkayıp duruladıktan sonra patlıcanları tekrardan geniş bir kaseye aldım. Bu aşamada üzerine tamamen göz kararı zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yemeğimiz oldukça sağlıklı ve lezzetli bir yemek olmasının en büyük amacı yağda kızartmıyoruz patlıcanları. Zeytinyağında fırında pişireceğiz ve sonucu muhteşem olacak. Benim yıllardır yapmış olduğum garanti bir tariftir. Emin olun sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Yıldız tarifiniz olacaktır. Yağda kızartma derdi olmadan asla yağ çekmeyen çok lezzetli bir patlıcan yemeği yemiş olacağız. Özellikle şu an patlıcanın en lezzetli ve fiyat olarak da en uygun olan vakti. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Patlıcanları bir yandan tepsiye dizdim. Fırınımı önceden ısıtmıştım. Bu aşamada da kıymayı şöyle kontrol ediyorum. Kabuklarını soyup ince ince doğradım. Domatesleri de ekledim. Bir taşım kaynattıktan sonra artık iç harcım da hazır.
Bu aşamada tamamen damak zevkinize kalmış sarımsak ilavesi yapıyorum. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz ama bu yemeğe çok lezzet verecektir. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Sarımsaklarımı eziciden bir güzel ezdikten sonra harcı şöyle karıştırıp birkaç dakika kaynatıp ocağın altını kapatacağım. Ve fırından çıktı. Patlıcanlar görmüş olduğunuz gibi çok fazla ezmeden, çok fazla kızartmadan patlıcanları şöyle bir pişirdim. Daha önce de belirttiğim gibi dilerseniz yağda, tavada da kızartabilirsiniz ama hiç gerek yoktur. Bu şekilde yaparsanız eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Üzerine hazırlamış olduğum harcını da ekliyorum. Böyle yuvarlak bir tepside hazırlamayı tercih ettim. Siz dilerseniz borcam ya da fırın tepsisinde de hazırlayabilirsiniz. Patlıcanlar ve kıymalar önceden piştiği için fırında da bir 15 dakika tutmam yeterli olacaktır. 180 derece ısıttığım fırında kontrol olarak 15 dakika boyunca da bu şekilde pişireceğim. Ama pişirmeden önce üzerine bir güzel salçalı sos yapmak istiyorum. Bu yemeğimizin hem lezzeti açısından hem de kıvamı açısından oldukça önemlidir. Salça miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı salça bizim için yeterli olacaktır. Çünkü içerisinde de domates de kullandım, kırmızı kapya biber kullandım. Baharat eklemedim arkadaşlar. Çünkü biber acı olduğu için baharat ekleme gereği duymadım. Bir tatlı kaşığı sulandırdığım, ezdiğim salçayı şöyle üzerine tekrardan ekliyorum. Yemeğimizin kıvamlı ve sulu sulu olması için bu oldukça önemli. Kesinlikle atlamayalım. Ve bu aşamada üzerine doğradığım domatesleri ekliyorum. Biberi bu aşamada eklemeyeceğim. Çünkü biber çok çabuk pişeceği için üzerinde yanacaktır. Dilerseniz en son yeşil olarak da ekleyebilirsiniz. Domatesleri de ekledikten sonra kontrollü bir şekilde fırında 15 dakika boyunca pişireceğim.
Ve yemeğim artık hazır. Dilerseniz akşamdan hazırlayıp sabah ya da misafirinizin geleceği vakit fırına sürebilirsiniz. Ya da benim gibi böyle şipşak dakikalar içerisinde de bu muhteşem yemeği, ana yemeği hazırlayabilirsiniz. Tarifime çok güveniyorum. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.